Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Nasılsın abi?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim. Bir gittin geldin Hollanda'ya.
Bir gittim geldim, Avrupa'yı gözlemledim.
Ne diyorsun?
<laughs> Abi bizi kıskanmaya devam ediyorlar.
Faiz indirimleri <laughs>
Özellikle Türkiye'nin son dönemdeki hareketine.
müthiş yükselişine.
Herkes yani ah Türkiye'de olsam falan diyor.
T L değerli tabii.
Evet, bayağı T L övgüler var.
Faiz indirimi markete, sokağa yansımış mı?
Faiz indirim beklentisi artık bayağı yansımış durumda. Çünkü son gelen P M I da gerçekten kötü geldi. Yani Mayıs'ta bir işte elli ikinin üstünde falandı. Hani böyle çok güzel işte ikinci yarı toparlıyoruz falan diyor dedik. Hatta beyaz eşyalar için falan da böyle olumlu konuşmuştuk. Fakat e, Haziran ve Temmuz çok kötü geldi. Daha hani istihdam tarafında bir şey yok ama hani Eylül'de faiz indirimleri için bence hani Avrupa Merkez Bankası da bu veriyi dikkate alacaktır. O taraf iyice, özellikle konut tarafı çok kötü. Konut tarafının kötü olması işte bizim şişe gibi işte ya da işte karocular, seramikçiler gibi o şirketleri de çok etkiliyor. Daha önce konuşmuştuk. Avrupa kötü yani şu anda.
Bu haftaki konumuz da şey, iki bin yirmi dördün endeks performansları.
Biraz evet yapmıştık daha önce çeyreksel.
Aynen.
Hani böyle ikinci çeyrek için yapmadık.
Ya şöyle bir algı var. Akıllı, akıllı yatırımcı diyecektim. <laughs> Ya aylık, aynen.
<laughs> Aklına geldi. O, <laughs> orada Mbappe olurdu.
<laughs> Beni andılar. Beni andılar.
<laughs> Neymar, Neymar olurdu orada.
<laughs> Aynen. <laughs> Orada hep Neymar olurdu. Aylık sohbetlerde Yaşar abi de geçen bahsetti. Çevremizde işte konuşulurken borsa sanki borsa çok kötü ya. Hani öldük bittik de konuşuluyor ama müthiş bir reel getiri var dendi. Fonları zaten konuştuk. Yani her hafta aynı şeyi tekrarlamaya gerek yok ama e, orada bir getiri var. BIST yüz dışı böyle yan tahta olarak adlandırdığımız küçük sermayeli şirketler biraz daha getiri anlamında yatırımcıyı zorlasa da işte BIST otuz, BIST yüz belli temalar e, çok iyi çalıştı. Şimdi tek tek onlara değineceğiz zaten ama kısaca istersen bir gündeme değinelim.
Evet, gündemle başlayalım. Oraya geliriz. Ee, çok böyle aşırı yoğun e, gitmiyoruz. Özellikle hani yine ayın ikinci haftasına itibaren biraz sakinledik. Fakat erken faiz kararı vardı. İşte normalde perşembe günleri para politikası kurulu toplanıyor. Geçtiğimiz hafta başkanın yurt dışı temasları nedeniyle e, salı günü açıklandı faiz.
Seyahati vardı. Aynen.
Zaten beklenen oldu. Sabit bırakıldı. E, Hakan Kara'nın bir tweet'i vardı. İyi Merkez Bankası sıkıcıdır diye politikası.
Sıkıcıdır.
E, gerçekten de bir süredir bayağı sıkıcı devam ediyor. Metin bir tık böyle uzun ve daha kapsamlı geldi ama yani aslında söylenenler yine aynı. Çok şahin, yine çok sert bir metin. E, hiç öyle yani sıkılaşmadan taviz verilecek gibi durmuyor. Bir işaret de yok, ya bir sinyal de yok. Olabildiğince işi sıkı tutmaya devam ediyorlar.
Bir de şey açıklaması da var. E, geçici olsa da fiyat artışlarının Temmuz ayındaki enflasyonda da bir tık yüksek gelmesi bekleniyor.
Hı hı.
O da hani beklediğimiz şey diye vurgulamışlar.
Ee, bizim piyasamızda bu da yine bir atıf yapalım. Altı abi hani Merkez Bankası politikaları kişiye göre değil, e, hani borsacıları kastederek toplumu düşünmesi lazım diye.
Tabii.
Bizim Fintwit camiasında bir faiz indirimi bekleniyor ama yani şöyle bekleniyor. Zaten olacak. Artık yurt dışı rapor, raporlar da gelmeye başladı. En son yanlış hatırlamıyorsam T E B tarafından globalde bir rapor gelmişti.
Aynen B N P'nin.
Aynen.
Aha.
Dördüncü çeyrekte bir faiz indirimi bekleniyor.
Deutsche Bank da son çeyrek bekliyor.
Tabii tabii iki üç kurumdan geldi.
Aha.
Sadece burada beklenen şu, yani elli değil de kırk beşe gelmesi bekleniyor. İki tane indirimlik, yoksa önümüzdeki senede yüzde otuz ortalama seviyesine devam etmesi bekleniyor ama Fintwit yani borsa camiası böyle önden fiyatlamak istediği için o şeyi iştahlı bir şekilde dillendirilmeye devam ediyor faiz indirimi.
Çok evet.
Ama bence hala olması gereken yerde daha da bir şey görmedik yani. Tabii şu da var, o yorumları da okuyorum. Hem profesyonellerin hem de yine yatırımcıların işte negatif reel faiz vardı. Şimdi pozitif var. Gerçekten çok ciddi bir e, faiz veriyoruz. Yurt dışına özellikle, yani global yatırımcılara.
Hı hı. Carry tarafından.
Aynen, çünkü dolar sabit, ayda yüzde dört, dört buçuk faiz çok ciddi bir reel getiri. Dolayısıyla onun devamını da çok iyi planlamak lazım ama artık o da Merkez Bankası'nın ve kurmayların işi diyelim.
Ekonomi yönetiminin işi.
Aynen.
Yurt dışı piyasalar bir değinmek istedik.
Orası kötü gidiyor.
Çok kötü gidiyor. <laughs> Yani e, bu hafta özellikle S and P ve Nasdaq tarafında çok sert satışlar var. Biraz hani yine Amerikan siyasetinin karışıklığı, işte Biden çekildi, Kamala Harris aday oldu derken işte ikinci çeyrek bilançoları teknoloji tarafında iyi gelmiyor.
Beklenen gibi gelmedi. Aynen. Alphabet'le te- te- Tesla'nın beklenen, beklenen gibi gelmedi.
Ee, evet, Tesla'nın gibi gelmedi. O tarafta satışlar sertleşti. E, yine işte geçen hafta borsa yatırım fonlarını konuşmuştuk. Russell tarafı biraz daha iyi, iyi duruyor ama özellikle son işte evet işte bu Magnificent Seven denen bunun işte Nvidia'lar, Tesla'lar falan o taraf bayağı sert satış yiyor.
Yapay zeka tarafı biraz sıkıntı.
İşte gelen P M I'lar da işte hem Avrupa'da olsun hem Amerika'da olsun Çin verileri çok kötü. E, yine bir faiz indirimi yaptılar. Yani globalde aslında pek risk iştahı iyi değil.
Yüksek değil. Ee, ama orada yani biraz da şey dediğin gibi e, hem işte seçimler bekleniyor. Trump olur deniyordu ama şimdi anketler paylaşılmaya başlandı. Ee, orada Kamala iki puan önde gözüküyor. Herhalde yine biz takip edeceğiz ya.
Değişik anketler var. Senin paylaştığın Ipsos'unkinde öyle.
Hı hı.
Başka yerlerde böyle daha ama yani kıran kırana olacak kesin. Hani evet öyle bir şey evet yok.
Ya kesin kazanılacak deniyordu. Şimdi tekrardan şeye döndü. E, kafa kafaya döndü. Destek aldığı belirtildi. E, biz yine takip edeceğiz ya herhalde son güne kadar.
Tabii ki. Yavaştan konumuza girelim. Endeks performanslarını konuşacağız. Daha önce defalarca bu programdan yaptık. Bizi izleyenler hatırlayacaktır. İşte Borsa İstanbul şirketleri belirli endekslerin altında izliyor ve işte ağırlıklarına göre bu endekse yer buluyor şirketler. Biz de yılbaşından bu yana son üç aylık ve son bir aylık endeks performansına bakacağız. Ne taraf iyi performans göstermiş, ne taraf iyi durmuş veya bundan sonra biraz neler olabilir aslında deşmeye çalışacağız. E, yılbaşından beri de başlayalım. Yani aslında uzak bir aralık, uzak bir vade ama en azından bir trendi gösterebileceğini düşünüyoruz.
Evet.
E, iletişim sektörünün burada yüzde doksan üstünde performans gösterdiğini e, görüyoruz.
İki tane şirket var zaten.
İki, iki şirketi var.
Turkcell ve Türk Telekom.
Turkcell ve Türk Telekom. Yani biz bizim tarzımız değil ama geçen herhalde Ekim ayından beri, Kasım ayından beri burada çok konuştuk. E, bu tarafın iyi gitmesini beklediğimizde ve gerçekten de iki şirkette endeksin çok üstünde performans gösterdi.
Evet.
Ne diyorsun?
Ya bu tarz sektörlerde hoşuma giden şu, herkes tarafından çok kolay fark edilebilecek sektörler aslında.
Evet.
Yani böyle hani ne bileyim bir tane small cap şirketi buldun, kimse bulamadı, işte borçları, işte Banvit'i konuşacağız birazdan. Banvit öyle bir şirket yani ne aracı kurumlar yazdı, ne işte çok e, çevremizden duyduk ama çok müthiş bir getirisi var.
Hı hı.
Ama işte Turkcell, Türk Telekom burada yine konuştuk geçtiğimiz yayınlarda strateji raporları bankaların, aracı kurumların yaptığı. Hepsinde telekom sektörü vardı. E, dolayısıyla beklenen oldu. E, şimdi şu tarz yorumlar alacağız. Geçmiş konuşmuşsunuz, geleceği de hani değinseydiniz diye. Ben ilk adımı atayım. Telekom sektöründen ben yılın ikinci yarısında gayet umutluyum. Tabii ki bu tarz getiriler olur olmaz. Yani yüzde yüz çok ciddi bir reel getiri var burada. Enflasyonu düşünürsek.
Türk Telekom yüzde yüz üç.
Evet yani endeks bazında da yüzde doksan civarında. Ben hala umutluyum ikinci yarı için. En umutlu olduğum sektörlerden. Ama tabii ki işte düzeltmesini yapar, tekrar gider. Orayı kimse bilemez. Ama umutlu olduğum sektörlerden benim.
Bu arada burada yılbaşından başlayıp böyle yakın tarihe geleceğiz.
Hı hı.
Aslında orada biraz hani rotasyonları da gözlemleyeceğiz. İlk sigorta, burada tabii Ray Sigorta birinci sırada ama onun tabii endeksteki ağırlığı düşük. Ama yine Anadolu Sigorta ve Türkiye Sigorta'nın da getirileri hiç fena değil. Hatta çok, yani hiç fena değil, çok iyi.
Evet.
E, Ray Sigorta yüzde doksan beş, Anadolu Sigorta yüzde yetmiş yedi ve Türkiye Sigorta yüzde altmış yedi. E, sigorta tarafında son dönemde böyle bir tık artık böyle bir kar realizasyonları, böyle bir tık yavaşlama var.
Hı hı.
Burada işte enflasyon muhasebesi beklentileri bozuyor olabilir.
Evet.
Faizde tepenin artık oluştuğunu konuşuyoruz. E, o olabilir ama yılbaşından beri de ciddi bir performans var.
Ya zaten burada hem sigorta tarafında yöneticilerin de açıklamalarını okuyoruz. Beklentiler güzel ama o kusursuz fırtına dediğimiz şey yok.
Evet.
Buradaki en büyük risk iki bin yirmi beş yılında uygulanacak enflasyon muhasebesi. Hani bildiğiniz gibi factoring, banka, finansal kuruluşlarda, sigortada enflasyon muhasebesi uygulanmadı. E, uygulandığında da işte Sabancı Holding finansallarını çıkardığında orada Akbank'ı görüyoruz yani ne durumda olduğunu.
Evet.
Dolayısıyla hani bankalar, sigorta tarafı negatif etkilenecek. Ama işte bu sene başında da böyle söylüyordu. Bankalar şu an rally yaptı. Keza sigorta tarafında biraz daha bunlar çok risk olarak gözükmüyordu ama artık hem bu getiri hem işte enflasyon muhasebesinin uygulanması beni biraz burada temkinli yaklaşmaya sevk ediyor.
Primler de sanki böyle bir platoya geldi gibi.
Evet yani ikinci yarıdaki primler de işte Aksigorta yüzde iki son aylık büyümesi.
Hı hı.
Ee, yine e, Ray Sigorta'nın çok yüksek ama Ray Sigorta yanlış hatırlamıyorsam yirmi kat falan gitti son bir yılda.
Evet. İnanılmaz.
Ee, yani çok fazla bir getiri var orada. Bir de burada beni çekindiren bir durumda fonlarda çok fazla sigorta sektörü var, ağırlığı var.
Ağırlığı var, evet.
Şimdi Turkcell, Türk Telekom da var ama hani burada biraz daha beklenti devam ettiği için onlara değinmedim ama fon tarafına. Sigorta tarafında çok böyle likit hisseler değil.
Tabii Turkcell BIST otuz hissesi sonuçta.
Aynen. Yani dolayısıyla buradaki O fonların pozisyonları da fonlar biliyorsun döngüleri takip ediyor ve değişimi önden yapmak istiyorlar.
<laughs> Hı hı.
O yüzden biraz daha temkinliyim bu tarafta.
X Likit Banka. Şimdi X Bank ve X Likit Banka diye ikiye ayrılıyor bu endeks. Yani Likit Banka'da biraz daha hani büyük bankalar var. X Bank'ta bütün hepsini içeriyor. Burada işte X Bank'ta Albaraka var. Burada yok. Yine X Bank'ta işte diğer küçük bankalar da var. Ben o yüzden X Likit Banka'yı aldım burada. yüzde yetmiş altılık getirisi var.
Garanti, Akbank, Yapı Kredi var burada.
Evet, garanti bu ara inanılmaz yani yüzde yüz yirmi dört.
Evet.
Ee, zaten hani işte rasyolara baktığımızda da en yüksek çarpanlı olan o gibi gözüküyor. Ama burada hani bir yandan da hani bilançosu en az bozulan veya bozulacak olan banka olarak işaret ediliyor.
Bence fiili dolaşım da etkili burada.
Evet, evet, e, çok düşük, yüzde on civarında.
Aynen.
Akbank yine fena değil, yüzde seksen yedi. Yapı Kredi Bankası, bunu biraz daha özellikle aldım. Yapı Kredi'den daha fa-, yükselen bankalar var. Yani Yapı, Yapı Kredi bu satılma dedikoduları falan olduğu için biraz zayıf kaldı.
Zaten bir gördü. Aynen. Ya o aynen öyle.
yüzde altmışlık bir getirisi var. Yani bankacılık işte endeksin sürükleyicisi oldu iki bin yirmi dört senesinde.
Bir gelecek yorumu daha yapayım. Ya burada şeyden e, korkuyorum ben sadece. Bankacılık gitti diyoruz. Şimdi aracı kurum beklentileri açıklanmaya başladı. İşte yurt dışı raporlar zaten hep geliyor. E, düzelen bir şey olmayacak.
Çeyreklik kar artışı yapacak banka yok.
Aynen işte ya T S K B var.
T S K B var sadece.
O zaten bile biraz daha farklı biliyorsun. Sen daha yakından hatta araştırdın. Sadece burada beni çekindiren işte bankalar düzelecek mi, düzeltme olacak mı dendiği noktada bankaları düzeltme geldiğinde endeks de düzeltiyor. Endeks düzeltince e, durduk yerde hepimiz düzeliyoruz yani.
Hepimiz. <laughs> Oturmamız kalkmamız düzeliyor değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yani ne oldu demeden düzeliyoruz. Sonra o yüzden tek korkutan o yani beni. Ama şu da var. Belki de artık bir buçuk iki piyasa değeri, defter değeri fiyatlamasıdır yani bankaların makul seviyesi. İşte C D S'ler iki yüz otuzlar, iki yüz yirmilerdeydi en son. iki yüz ellilerde tam hatırlayamadım. Mehmet Şimşek'in açıklaması var. Hedef hani yüz elliler altı diye. E belki de oralarla biliyorsun e, korelasyonu var.
Hı hı. Hı hı.
E, ters korelasyonu var. Dolayısıyla C D S'lerin düşeceğini düşünürsek belki buralar ama e, işte dediğim gibi o düzeltme kısmı beni hep aklımın bir tarafında olan var.
Piyasaya dair eniş, beni de endişelendiriyor. Bankalar çok hani hiç çok önden gittiler. Biraz piyasa içinde risk oluşturuyorlar. X Ticaret burada yine yüzde yetmiş beşlik bir getirisi var endeksin. Burada daha çok işte tüketici tarafını ilgilendiren, işte talep esnekliğinin düşük olduğunu söylediğimiz şirketler var. Mavi inanılmaz bir getirisi var. yüzde yüz dört. BİMAŞ, BİM yüzde yüz üç çok hemen arkasında geliyor. İkisi böyle yarışmış gibi. Arkasından bir de küçük bir şirket koydum. Arzum yüzde doksan ikilik getirisi var. Ya bu taraf daha henüz işte faiz artışının etkilerinin daha az görüldüğü, daha az etkilediği şirketler ve gayet çok iyi performans gösterdiler.
Burada da bir öz eleştiri sıkıştırayım araya. E, hem kendim için hem böyle piyasa için. Şimdi mesela sene başında işte enflasyon muhasebesi perakende sektörüne yaramayacak deniyordu. E, işte orada şok
Ama gıda tarafına Biraz BİM var listede diyorsun.
BİM var burada yani.
Evet, BİM biraz daha şey durur ama.
E, aynen mesela Şok, Migros, BİM hep ortak konuşuluyordu yani. Yüz, yüz yüzlük getiri var. Dolayısıyla burada e, <laughs> o hani enflasyon muhasebesinde spekülasyonu yapılmış desek aslında çok yanlış olmaz. Çünkü faaliyetleri iyiyse şirketin gerçekten ayrışmasını kendi başına yapabiliyor. Yani Şok markete tam tersi.
Hı hı.
Ama işte mesela Mavi'den ben hiç beklemiyordum performansı bu sene. Geçtiğimiz yıllarda bekleniyordu. Faaliyetleri çok iyiydi. Ama işte bu sene açıkladığı finansallar sonrası yine müthiş bir getiri sağladı. Burada tabii Mavi'yi biliyorsun. Aracı kurumların kendi arasında bir anlaşması var. <laughs> Kimse açıklamadı.
<laughs> Gizli bir anlaşma.
Gizli bir anlaşma, kimse bilmiyor. Rapor yazılacaktır diye Mavi'ye. Her aracı kurum rapor yazıyor Mavi'ye. Yani kurumsal tarafın çok sevdiği bir şirket. E, fonlarda çok fazla var.
Hı hı.
Dolayısıyla e, aynen öyle.
Yabancının sevdiği bir hisse.
Biraz da onun da etkisi var. E, ama baktığımda hem Mavi hem BİM benim bu sene şaşırdığım getiriler şahsen e, diyebilirim.
Katılıyorum. X Gıda bu tarafta yine devam ediyorum. yüzde altmış üçlük bir endeks performansı var. Burada hani Ülker ve Efes'in daha yüksek piyasa değerine sahip olduğu için endeksi götürdüğünü söyleyebiliriz ama burada bir de Banvit gerçeği var. yüzde iki yüz yetmiş beşlik bir e, yılbaşından beri performans var.
Senin, senin pişmanlığın diyebilir miyiz?
E, çok büyük pişmanlığım. Yani ben hani e, geçen sene Temmuz ayında falan seninle konuşmuştuk.
Çok erken keşfettin. Evet.
Bir sene önce ve şey yine
seksen üç liradan al, al, alma, almazsan al.
evet seni ikna etmeye çalışıyordum seksen üç liradayken.
Aynen. <laughs>
Burada inanılmaz bir getirisi var. Ülker yine sermaye maliyetinin döviz olması, burada dövizin stabil olması ve artmaması ciddi bir katkı yaptı. Efes işte hem Rusya operasyonları hem içeride çok yani enflasyon altında kalan e, alkol zamları falan derken çok ciddi bir getirisi var. yüzde doksan sekizlik. Ülker bu arada yüzde yüz on. Onu söylemeyi unuttum. E, gıda teması da aslında iyi duran temalardan biri oldu.
Kesinlikle ben burada devam edeceğini düşünüyorum şahsen. Aynı telekom sektörü gibi benim umutlu olduğum sektör. Yine hani o şer düşmek lazım. Bu performanslar bence olmayacak yılın ikinci yarısında. Bir yüzde yüz daha yapması çok zor. Hem ülkenin hem Efes'in hem de genel X gıda sektörünün ama ben konjektürün yine buraya uyacağını düşünüyorum. Çünkü çok kötü giden sektörler var. Burada bozulmalar şöyle olacaktır. Fiyat geçişlerini artık şirketler biraz daha temkinli yapacak. Çünkü ara zam yapılmadı biliyorsun. Yani asgari ücret yapılmadı.
Hı hı hı.
Özel sektörde de tamamını yapılmadı. Yapılanlar var ama o işte geçtiğimiz yıllarda şöyleydi. yüzde yirmi enflasyon varsa yüzde yirmi beş zam alan çok fazla sektör vardı yapan. E şimdi enflasyonun altında ara zamlar yapılıyor özel sektörde de. Dolayısıyla burada kendimiz çevremizden de görüyoruz. O tüketim bir şekilde daralacak. İşte en son İş Bankası Genel Müdürü de Hakan, Hakan Aran paylaşmıştı.
Hı. Aran.
E, o sıkılaşmayı göreceğiz diye. Profesyonel de hani yorumlarını paylaşıyor. Sıkılaşma bence burayı da etkileyecek. Her türlü etkileyecek. Ama burada işte e, marjlar çok güzel olduğu için, o fiyatlama stratejisini yaptığı için şirketler, e, ben burada bir devamlılık düşünüyorum şahsen. Sen ne diyorsun?
Katılıyorum. Ara zam olmaması özellikle hani daha esnekliği fazla olan işte alkol satışı gibi yerleri ekstra etkileyebilir gibi düşünüyorum.
E, bir de tabii buradan ilk çeyrek falan biraz hani Ramazan etkisi de e, e, ya bu şirketlerde olabiliyor.
Evet.
Onun da hani etkisi çıkmış olacak ama tabii turizm faktörü var. Ben de yani en güvendiğim temalardan biri bu sene için. Çünkü gıda hani yüksek faiz ortamında bile insanların çok ciddi anlamda mecburen talep göstereceği bir tema. X bilişim buradaki getiriler, yani ilk çeyrekte sırf bunu konuşmuştuk. İlk sıradaydı. Fakat fiyatların normalleşmesi X bilişimi geri attı. yüzde altmış ikilik bir getiri var ama muhtemelen ilk çeyrek sonu yaptığımız yayında da böyle bir getirisi vardı.
Yüz...
Ee,
İlk çeyrek aynen yüzde yetmiş seksenleri buldu. Sonra işte çok ciddi bir düzeltme yaptı.
çok çok sert düzeltti.
Yani en yüksek seviyelerinden yüzde otuzlar, yüzde kırklar var. Artık bu tarafta da ben normalleşme olduğunu düşünüyorum. Tabii ki çok fazla hisse var ve bazı hisseleri hani adını bile anmak tehlikeli. Ama e, burada sene başındaki aslında o e, para girişi teknoloji fonlarına çok fazlaydı.
Götürdü.
Dolayısıyla teknoloji fonlarına para girecekti. Bu tarafa da hisseleri götürdü. İtici bir güç oldu. O teknoloji fonlarına para girişleri durdu. Hatta azalmalar var, nakit çıkışları var, para çıkışları. Ama ben bugün itibariyle tekrardan yani X bilişim sektöründe de ucuz hisselerin olduğunu düşünüyorum şahsen.
Evet, e, getirileri söyleyelim. Burada Fonet çok yani yüksek bir getirisi var. E, yüzde yüz doksan altı.
yüzde yüz doksan altı.
Mia Teknoloji yani endeksin hani likit tarafında duran kağıtlarından yüzde seksen sekizlik bir, bir getirisi var. Yine e, kafeini yazmak istedim, yani yüksek getirisi olanlardan kafein yazalım. yüzde doksan dokuzluk bir getirisi var bu tarafta ama dediğim gibi yani normalleşme var. E, ciddi bir kar realizasyonu oldu bu şirketlerde ve çarpanları da hani bayağı bir yükselmişti. O taraflarda yavaş yavaş geri geri geliyor. Son üç aya geçelim abi. E, son üç ay biraz daha hani acaba ne tarafa doğru bir kayış var diye bakmak istiyoruz.
Momentum nereye gidiyor aslında?
Burada işte aynı şekilde burada konuşmayacağız. Yeni giren endeksi konuşacağız ama ilk sırada X ticaret var. Bu yani aslında işte son üç ayda yani ikinci çeyrekle birlikte burada perakende tarafını biraz önce konuşmuştuk, Mavi, Bimaş gibi şirketlerin öne çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
X iletişim yine yüzde otuz dört ile iyi duruyor. İkinci sırada duruyor. Sigortanın zayıfladığını burada görüyoruz. yüzde yirmi dörtlük bir getirisi var son üç ayda. Gıda yine sigortaya yakın yüzde yirmi üç. Banka yüzde yirmi bir ve burada ilk defa X metal ana sanayi devreye giriyor. Yani burada biraz daha hani yavaş yavaş e, faiz indirimlerine dair ve geride kalan e, tarafa giriş başlıyor.
Aynen. Pozisyonlar oldu.
Burada aslında endeksi götüren etken Ereğli'nin çok ciddi getirisi olması ve yani Ereğli, Kardemir e, ikisi de bu endekste.
Evet. Son üç ayda yüzde otuz yedi getirisi var Ereğli'nin.
Evet, burada çok geride kalması muhtemelen bir de bu işte altın rezervi, kap bildirimi vesaire gibi etkenlerle biraz bilançosu da e, toparlamaya başlıyor Ereğli'nin. Beklentileri de fena değil. Daha henüz almadık e, finansallarını. Bu tarafa bir ilgi olduğunu yavaştan gösteriyor.
Evet. İyi özetledin son üç ayı. Son bir ayda da işte o geçen ayki aslında açıklanan faiz kararından sonra, hatta faiz kararı değil, beklenen enflasyonun daha da düşük gelmesi, gerçekleşmesi, e, Gayrimenkul tarafını, çimento tarafını hareketlendirdi.
Hı hı hı.
Aslında buna biraz şöyle geliyor. Değerlemesini yaparak yatırım yapanları tabii ki ayırıyorum ama uçaklar uçuyor, Türk Hava Yolları alla faiz yüzde elliden kırk beşe düşecek, G O al bana aynı şeyle geliyor. Çünkü işte bu hafta içi Sinpaş Gayrimenkul'ün bir röportajı vardı Bloomberg'de. Fintables akıştan yani okuyabilirsiniz. Orada şey deniyor yani hem biz hem de sektör satışlarda beklentinin altındayız. Böyle de kapatacağız yılı gibi bir söylem var. Dolayısıyla faaliyetlere baktığımızda çok bir düzelme olacağını ben çok düşünmüyorum. Ama işte piyasada böyle çalışıyor.
Ya kredi hala çok pahalı olmaya devam edecek. Yani yüzde elliden kırk beşe indiğimizde herkes bir anda aa benim e- ev almam lazımdı, hadi ev alayım demeyecek.
Aynen.
O yüzden katılıyorum. Bu
Yine ya Yaşar abi yine mesela son aylık sohbetlerde şey diyor. İlk evimi diyor altı yüz bine aldım. Ertesi sene altı yüz bine sattım. Ertesi sene altı yüz bine geri aldım. Hani kimse bunu bilmiyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla burada sanki faiz indirimiyle beraber herkes ev alacak, satışlar patlayacakmış gibi bir algı var. Öyle olacağını hiç düşünmüyorum. Ama tabii ki işte faiz indirimi hangi sektöre yarar? O da G O'ya yarar yani. Bu da bir gerçek.
Evet, burada son bir yerde ilk sırada X Taş Toprak yer alıyor. yüzde on altılık getirisi var aylık. Ee, burada Oyak Çimento'nun çok ciddi bir etkisi var.
Evet.
yüzde otuzluk getirisi var. Yine Batı Söke daha küçük şirketlerden yüzde kırk birlik getirisi var. E, burada yine sen bahsettin yani X Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde dokuz, X İnşaat yüzde yedi buçukluk getirileriyle endeksin üstünde performans göstermişler. Yani senin dediğine ekleyecek bir şeyim yok. Yani daha iyimserli fiyatlamak, bu taraftaki iyimserli fiyatlamak için erken olduğunu düşünüyorum. Böyle.
Peki. Bir sektör ben sorayım sana.
Ben de sana aynı soruyu soracaktım.
<laughs> Ben kaçayım oradan.
<laughs>
<laughs> Bir sektör seçsen yılbaşına kadar hangi sektör seçersin?
Yani bu önümüzdeki beş ay için mi?
Evet.
Sen başla.
Yo sen söyle.
Ben biraz düş, ben biraz zaman kazanmak istiyorum.
<laughs> Ee, ben iletişim derim ya.
E, ya ben iletişim dersin. E, ben de gıda demek istiyorum. Ama aslında enflasyon muhasebesinin daha hani az etkileyeceğini düşünsem aslında savunma tarafının ben burada olmaması beni çok rahatsız ediyor. <laughs>
Senin savunma aşkın <laughs> bizim yani Savunma Bakanlığı'nda toplam çalışanlarında yoktur. Seviyorsun o sektörü.
Abi yani bütün bu gelişmelerden hani hiçbir şekilde etkilenmeyecek, işte dışarıdaki faiz indiriminden, içerideki faiz artışından yani hiçbir şekilde etkilenmeyecek, kendi yolunda devam edecek bir sektör yani.
Savunma mı diyorsun, gıda mı? Kaybeden yemek ısmarlasın.
Ya kısa yani yıl sonuna kadar gıda diyorum. Ama daha uzun bir perspektif sunmam gerekirse savunma derdim.
Tamam. Ben de tüm getirilere rağmen iletişim diye
İletişim diyorsun. Yani liderden devam.
devam edeceğini düşünüyorum.
Tamam o zaman
Liderle devam edeceğini düşünmüyorum. Gıdaya geçeceğini düşünüyorum diyeyim.
bu tarih not alıyoruz.
Aynen öyle.
Endeksi izleyeceğiz. Gıda ve iletişim endekslerini.
İkisi de <laughs> endeksin altında kalır.
İkisi de endeksin altında kaldı.
<laughs> Getirileri çok yüksek maalesef ama yapacak bir şey yok, hisse yok.
<laughs>
Ya ben bir de şey düşünüyorum. Sizden seninle sürekli konuşuyoruz. Hemen hemen zaten hep aynı düşünceye sahibiz. Ee, burada işte bankacılık hikayesinin bitmesi, BIST otuzda şu yorumları çok görüyoruz. Ucuz hisse kalmadı, endeks düzeltme yapar.
Yani yani endeks düzeltme yapar, onu ben bilebilen olacağını düşünmüyorum.
Sen tweet attın.
Hisse bazlı zamanlamaya inanıyorum biliyorsun her zaman yani ama endeks bazlı zamanlamanın ben yapan vardır bu arada ama ben ben çok yapamadığım için belki de inanmıyorum.
Hı hı hı.
Hisse bazlı zamanlamaya kesinlikle inanıyorum. O benim yatırım anlayışıma göre. E sadece burada endeks düzeltirse tüm şirketler ya ondan etkileniyor. İyisi kötüsü yok. Zaten biliyorsun endeks düzeltme yaparken fonlar da bizler de hani profesyoneller de portföylerini değiştirmeye başlıyor. Çünkü orada ucuzu pahalısı yok. Hepsi beraber düşüyor. Orada bir strateji kuruluyor. O yüzden ben e, yılbaşından itibaren bakıyorum. Yani biliyorsun small cap'leri ayrıca inceliyoruz beraber de. E, çok geride kalan yani yan hisseler var.
Seviyoruz.
Bu hisseler tehlikeli, likit değil. Dolayısıyla endeks yüzde on düzelttiğinde bunlar yüzde otuz düzeltiyor yani. Çok ciddi götürüsü var hani getirisinden önce. Ama sabredildiğinde uzun vadede ben hani uzun vade dediğimde yani bir iki yıl en az diye not düşeyim. Ben burada artık ucuz hisselerin olduğunu düşünüyorum şahsen. Fiyatlamamış. Tabii fiyatlamadığı için ucuz hisse demiyorum. Yani faaliyetleri iyi, işte finansalları iyi geliyor ve çarpanları da iyi olan gerçekten böyle small cap hisseler var. O yüzden ben portföylerde böyle bir iki tane serpiştirmek bana mantıklı geliyor.
Bir satış geldiğinde hani kurunun yanında fazlasıyla yanan yaşlar var.
Hepsi yanıyor.
O açıdan evet, yani böyle gözünüze kestirdiğiniz hani ucuz bir şeyler görebilirsiniz yani ben
Hepsi yanıyor. Yani işte bugün baktığımızda işte iletişim diyoruz, sigorta diyoruz. Bugün endeks yüzde üç düşsün, iletişimle sigorta yüzde üç düşecek yani.
evet.
Düşüyordu yani. Dolayısıyla yani burada hani olduğu için söylüyorum. Mesela Türk Telekom finansalları açıklandığında devre kesti. İşte T A V Havalimanı, Ülker devre kesti.
Ülker. Ülker mesela ilk çeyrek iyi bile, yani burada mesela hani konuştuk biraz önce endeks yani en iyi getirilen, en iyi getirisi olan şirketlerden biri.
yüz beş lirada bir ay kaldı. Evet.
Bilanço sonrası yüzde altı yüzde yedi eksiydi mesela. Çok enteresan.
Anadolu Efes aynı eksi dörtte oldu diye hatırlıyorum.
Evet.
Dolayısıyla hani günlük bakmamak lazım tabii ki. Zaten biz şöyle bir şey yapmıyoruz ama burada ben önümüzdeki hani böyle altı ay bir yıl içinde bir iki tane small cap hissenin, tabii ki ucuzlardan bahsediyorum, serpiştirmek lazım diye düşünüyorum.
Yük- yüksek faize rağmen.
Faizler düşünce yarar ya.
<laughs>
Tabii kredi maliyetleri çok yüksek. O yüzden yani şu an elinde para olan da yatırımcı da hani daha likit yerlere gidip riski de almak istemiyor.
Çıkarken de zorlanmamak için.
Çok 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 riskli çünkü gerçekten çok riskli. Paranın maliyeti çok yüksek. Zaman maliyeti çok yüksek Türkiye'de hele. O yüzden riskli ama böyle ufak ufak yani çok değil. E, serpiştirmek lazım.
Ağzına sağlık.
Senin de teşekkür ederiz. Haftaya B E S fonları var.
B E S konuşacağız.
E, B E S konuşacağız. Bizim de çok iyi bilmediğimiz, öğrenmeye başladığımız, araştırdığımız bir şey. Hep beraber öğreneceğiz, anlatacağız yine. Umarım faydalı olur bu bölümde. Haftaya görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sağ olun.
Görüşmek üzere.